Anadolu uygarlıklarından, Troya'dan söz edeceğim. Dostlar, Troya'nın yalnızca Anadolu tarihinde değil, dünya tarihinde çok önemli bir yeri var. Troya Savaşı'nın elli bir gününü büyük e, destan anlatıcısı, büyük destancı Homeros İlyada'sında anlatıyor. İlyada İlion kenti ya da e, Hitit dilinde Hititliler Troya'ya e, Vilios diyorlar. Vilios ya da Vilios diyorlar. İşte İlion, İlyada, Vilios kenti anlamına geliyor. Troya ya da İlion kentinin ortaya çıkışı üç bin beş yüzlü yıllar içinde, milattan önce üç bin beş yüzlerde, daha o zaman Yunan anakarasında ve Ege adalarında yaşayan insanlar var ama bu insanlar e, küçük topluluklar halinde yaşıyorlar. Devlet kurma aşamasına gelebilmiş değiller ve Anadolu'dan giden gelen ticari gemiler var. O gemilerdeki insanlar üç binlere doğru, milattan önce üç binli yıllara kadar insanoğlu taş çağını yaşamış. üç binlere yaklaşırken madenleri incelemeye başlamış. Madenleri nasıl kullanabileceğine akıl yormaya başlamış. Yumuşak madenleri, gümüş gibi, kalay gibi, bakır gibi madenleri eriterek nasıl kullanabileceklerini el yordamıyla bulmaya çalışmışlar. Milattan önce üç bin yıllarında Bu madenlerden eşyalar ve silahlar yapmayı öğrenmeye başlamışlar. Milattan önce üç binli yıllarda bronz çağına girilirken Anadolu'dan Ege adalarına ve İtalya'ya kadar gidip gelen ticaret gemileri Girit'te bir üs olması için bir limanı düzenleme gereği duymuşlar. Orada bir köy oluşturmuşlar. O köy gelişecek, gelişecek. Girit ya da Grek adası. Bu adada köy kuran, liman düzenleyenler Luviler, Güney Batı Anadolu'dan giden tüccarlar. Milattan önce iki bin yedi yüzlü yıllarda Girit adasında nüfus artmaya başlayacak. Kurulan bu tüccarların köyü büyüyecek, Minos krallığına doğru gidecek. Avrupalılar bizim atalarımız, bizim geçmişimiz, Avrupa'nın geçmişi Minos'la başlar, Kral Minos'la başlar derler. iki bin yedi yüzlerden e, sonra kurulan Minos Krallığı. İşte Minos Krallığı'ndan çok daha önce Taş devrinin sonlarında üç bin beş yüzlerden üç binlere doğru yıllar evrilirken Troya kenti kuruluyor. Çanakkale'nin güney batısında Ege Denizi'ne bakan bir yerde, Ege Denizi kıyısında küçük minik bir köy kuruluyor. Bu köy taş döneminde kuruluyor. Bronz çağı iyice yaklaşmış, artık insanlar bronzdan eşyalar da yapabilecek duruma kadar e, gelmişler. Biraz daha büyümüş. Ayrıca çok önemli bir noktada Troya önemli çünkü Marmara Denizi'ne, e, Karadeniz'e açılan bir kapı. Burada Karadeniz'e giden, geri gelen gemiler, e, ve Akdeniz'e dağılan gemiler, Akdeniz'den toplanıp e, Karadeniz'e geçmek isteyen gemiler, tam önemli, çok önemli bir kavşak. Dünya ticaretinin Çin ve çevresi dışında en büyük ticari odak noktası Troya oluyor. İkinci Troya taş çağından çıkıp maden çağının başlamasına doğru ve bronz çağına girildiği artık dönemde yer almış. Bronz çağında değerli eşyalar, mutfak eşyaları, silahlar, diğer e, anlamda takılar, süslemeler ve benzeri durmadan çoğalıyor. Troya insanı da esnafı da yeni şeyler yapmakta çok becerikli, özellikle kuyumculukta çok ileri gidiyorlar. İşte değerli metaller, madenler, takılar birikmeye başlayınca bunu bir kale için alma gereği duyuyorlar. Troya ikinin, yani o ilk e, kerpiçten evlerden yapılmış küçük e, köyün yıkılmasından sonra kurulan ve taşların da kullanıldığı megaron yapılar yapılıyor. Megaron yapı e, temelleri taştan, üstü e, kerpiçten düz kapatmalı, e, güneye bakan yönü açık, e, dikdörtgen planlı yapılar yan yana sıralanan Megaron Anadolu yapıları deniyor bunlara. İşte ikinci Troya bu şekilde daha geniş olarak kuruluyor. Üst, e, üstleri yine kerpiç, altları taştan yapıları sur içine alıyorlar. İkinci Troya böyle ortaya çıkıyor. Troya tam dokuz kez yıkılacak. Dokuzuncu kez yıkıldıktan sonra artık bir daha yapılmayacak. Şileman Troya hazinesini Troya ikide buluyor. Troya Savaşı Troya altıda oluyor. Bununla ilgili de bilgiler vermiştik. Troya'nın kuruluş öyküsü ile ilgili anlattım. Teşekkür ediyorum. Elimde Troya Güzel Helen adlı kitabım var. Bulut Yayınları'nda çıkan on iki kitabımızdan, Anadolu Uygarlıkları ile ilgili on iki kitabımızdan bir tanesi. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.